Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği İstanbul Merkez Genel Sekreteri Serpil Şahin. Bizler küçük yaşta işe başladık. Sonrasında anne olarak çocuklarımızla geçirmemiz gereken zamanı çalışarak geçirmek durumunda kaldık. Tam emekli olma zamanımız geldiğinde ise emeklilik hakkımızın elimizden alındığını öğrendik. Mecburen çalışmaya devam ettik. Ve emeklilik maaşlarımıza kavuşabilmek için bu mücadeleye başladık. Artık bu mücadelenin sonuna geldiğine inanıyoruz. Emeklilik hakkımız ve yetkililerin de bu hakkı bize vereceğine artık inanıyoruz. Artık çocuklarımızla vakit geçirme zamanı geldi. Tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Edirne'den Funda Öncü. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Twitter sorumlusuyum. Başta Zübeyde annemiz olmak üzere ebediyete intikal etmiş bütün annelerimize Allah'tan rahmet, hayattaki annelerimize de sağlıklı uzun ömür dilerim. Selam olsun Anadolu'nun, Balkanların, Kafkasların, zulüm gören bütün ülkelerin güleç yüzlü melek analarına. Anneler günümüz kutlu olsun.
Merhaba, Canan İkinci ben. E Y T S Y D'de İstanbul YouTube sayfası sorumlusuyum. Bir anne evladını dokuz ay karnında, üç beş sene kucağında, bir ömür boyu da kalbinde taşır. Tüm annelerin ve canım annemin Anneler Günü'nü kutluyorum. Biz E Y T'li anneler çocuklarımızı bir iklim içinde büyütürken belki de en çok hediye almayı bizler hak ediyoruz. E Y T'nin siyaseti yok. E Y T'nin tarafı yok. E Y T'nin sadece emek ve ekmek kavgası var. Kalbimizdesiniz, aklımızdasınız, başımızın da tacısınız. Saygılar.
İstanbul Emeklilikte Yaşa Takılanlar Dernek Yönetiminden Arzu Lastikçi. En güzel duyguların timsali, engin sevgi ve hoşgörü sahibi, fedakar ve cefakar analarımız. Başta şehit anneleri olmak üzere, başımın tacı, gözümün nuru, biricik canım annemin, alın teri hak davamızda, önderliğinde yürüdüğümüz kararlı ve cesur yürek Genel Başkanım Sayın Gönül Boran Özüpak'ın ve dernek yönetimlerinde bulunan tüm kadın arkadaşlarımızın ve bu davaya gönül vermiş, yüreğini ortaya koyarak yıllarca emek veren, evlatlarını evde bırakıp işe giden, onların büyüdüğünü göremeyen, Bu onurlu hak davasında en ön safhalarda yerini almış tüm E Y T'li kadın arkadaşlarımızın, anne olmuş olamamış tüm kadınlarımızın gününü kutluyorum. İnandığımız ve yürüdüğümüz bu yolda asla umutsuzluğa yer yok. Hiçbir zaman ümidimi kaybetmedim, kaybetmeyeceğiz. Her birimiz bu davanın yılmaz neferleriyiz. Azimle, dirayetle, kararlılık, feraset ve cesaretimizle davamızı kazanacağız. Varız, buradayız, her yerdeyiz çünkü biz E Y T'liyiz. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Anne nedir diye sordular bana. Anne nedir? Neden sevilir? Cevabım şuydu onlara. Anne yaşam kaynağımız, anne yardımcımız. Anne hem anne hem babamız. Annemiz her şeyimiz. Anne babamız yokken baba, kardeşimiz yokken kardeş, arkadaşımız yokken arkadaş olur. Bizim mutluluğumuz için her şeyimiz olur anne. Bize destek olur anne. En zor zamanda teselli olur anne. Güvensizliğimizde güven, sevgisizliğimizde sevgi olur anne. Her şeyimiz olur. Kalbimize doğar anne. Merhabalar. Ben Ülkü Sezgin. İzmir Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma Derneği Genel Sekreteri ve basın sorumlusuyum. Hayatı tüm renkleri ile yaşanmasını bilmek gerek. Bazen hüzün, bazen mutluluk olsa da umut her daim var olsun. Umudun varlığı içinde inancımız diri tutulsun. Emeklilikte yaşa takılanlar olarak umudumuz da, inancımız da, beraberliğimiz de diri. Son arkadaşımız hakkını alana kadar haklı mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz ve devlet büyüklerimize sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Ta ki onlar sesimizi duyup, bizi anlayıp hakkımızı verene kadar. Doğurmuş, doğurmamış, doğurduğunu bağrına basmış. Hatta doğurmadığını bile bağrına basmış. Kendi anne olan, anne olmayan, vicdanı anne olan, ruhu anne olan, bütün kocaman yürekli kadınlara ve bir çocuğa anne şefkatiyle yaklaşan her kadının anneler günü kutlu olsun. Ebediyete göç etmiş annelerimizin de mekanları nurla dolsun inşallah. İzmir'den kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Evinde kal Türkiye. Sen varsan bir fazlayız.
Sivas'tan ben Havva Yılmaz. Hayatta olan olmayan tüm annelerin anneleri günü kutlu olsun. Anne demek hayat boyu omuzlarınızda, kalbinizde, aklınızda taşıyacağınız en kutsal meslektir. Anne tarifi kelimelere yetmeyen bir kadına verilmiş olan en yüce görevdir. Anne sadece çocuk doğuran değildir. Merhamet eden, vicdan taşıyan tüm kadınlar, sevgi dolu olan tüm kadınlar bir annedir. Kadın yüce bir varlıktır.
Ve hatta çocuklarına annelik yapan babalar bile bir annedir. Herkesin anneler günü kutlu olsun. Anneler bir gün değil, her gün anılmalıdır. Her gün anılacak en yüce varlıktır çünkü anneler. Anneler her şeydir.
Merhaba arkadaşlar. Ben Adana Dernek Yönetim Kurulu üyesi Kadın Kolları Başkanı Adalet Topal. Kadın üretimin her safhasında yer alır. Kadın işçidir, kadın emekçidir. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk annesi ve bütün şehit annelerin anne, anneler gününü kutlar. Biz emeklilikte yaşı takılanlar adına bir emekçi olarak haklarımızdan, hak mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi ve biz Adana olarak Uğur Başkan ve yönetim ekibini adına kutlarız. Saygılarımla.
Merhaba E Y T ailesi. Ben Ankara E Y T'den Şirin Kalemci. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hoşça kalın.
Merhaba, adım Züleyha Aktaş. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Bolu Düzce Sakarya Derneği'nde sayman olarak görev yapmaktayım. Bu Anneler Günü'nde annelerin değerini vurgulamak için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifiyle vurgu yapmak istiyorum. Cennet annelerin ayaklarının altındadır. Bu hadis-i şerif ışığında tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum ve bir mesaj vermek istiyorum. Ben yıllarca çalışmış ve işsiz kalmış bir anne olarak elleri nasır tutmuş annelerin temsilcisiyim. Yıllarca çalıştık, evimizde anne, iş yerimizde tüm sorumluluklarımızı yerine getirdik. Lakin hizmet ettiğimiz devletimizden haklarımızı alamadık. Milyonlarca anne babanın haklarını gasp edenlere sesleniyorum. kırk beş elli yaşlarda iş arayan anne babalar olmak istemiyoruz. Gasp edilen haklarımızın iadesini devletimizin yetkililerinden talep ediyoruz. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.
Merhabalar. Eskişehir Emeklilikte Yaşa Takılanlar Dayanışma Derneği kurucu üyelerinden ve il Twitter sorumlusu Emel Öztaş. Tüm annelerin, anne adaylarının, anne yarılarının, anne olmak isteyenlerin ve elbette hasretle anılan melek annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Merhabalar, ben Esra Kanatlı. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Ben de bu şarjı yapan kızım.
Bu kızım da sizler için Anneler Gününüzü kutluyor. Sizler için yaptı. Tüm
Güzel olmuş mu bari?
<laughs> Tüm babaların, annelik yapan babaların da Anneler Günü kutlu olsun. Sağlıkla, sıhhatle görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.
Buradan bütün anneleri öpüyorum.
Ben Zarife Gökmenoğlu, İstanbul Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma Derneği Denetleme Kurulu yedek üyesiyim. Annelik cenneti göklerde değil kalbinde bulmaktır. Çıkarsız ve beklentisiz sevgi, sımsıcak şefkat, sınırsız sabır ve sonsuz affediciliktir. Başta kendi annem olmak üzere tüm annelerimizin, anne adaylarımızın anneler gününü kutluyor, ellerinden öpüyorum. Bana annelik duygusunu yaşatan ay yüzlü kızıma sonsuz teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. Ben Hatice Güncan. İzmir Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Kadın Kolları Başkanı ve Yönetim Kurulu üyesiyim. Değerli arkadaşlar, kadın karanlıktaki ışığa benzer. Kadın evde, işte daima üretendir. Kadın isterse başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Biz kadınlar olarak Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneklerine sahip çıkıp haklarımızı alana kadar mücadelemize birlikte devam edip kenetlenmeliyiz. Unutma, sen varsan bir fazlayız. Bu vesileyle şahsım, Başkanım Doğan Türker ve İzmir Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Yönetim Kurulu adına tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Anne demek karşılıksız sevgi ve emek demek.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Samsun'dan Hicran Gündoğdu. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. En güzel dileklerimle sevgilerimi yolluyorum. Rabbim onlara güzel uzun ömürler versin. Hayatta olmayan annelerimize rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun ki eminim annelerin yeri de yanında cennettir. Çünkü bütün anneler melektir.
İsmim Serpil Ertaş. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Kucak dolusu sevgiler.
Öncelikle E Y T'li arkadaşlara sesleniyorum. Emeğimize, mücadelemize sahip çıkın. bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkan yasayla benim emeklilik hakkım gasp edildi. Bu da yetmezmiş gibi iki bin iki yılında A B O sistemiyle çıkan bir yasayla bizim primimiz yükseldikçe emekli maaşlarımız düşmekte. Ee, biz mağdur durumdayız. Ee, öncelikle E Y T Derneği'nde bizim için mücadele eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ve bütün anneler, annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Evet.
Merhabalar, ben Zeynep Erkorkmaz. Öncelikle kırk yıl boyunca hem annelik hem babalık yapan annemin ve dava arkadaşlarımın Anneler Günü'nü cani gönülden kutluyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.